Tekrardan merhaba değerli hemşerilerim. Dikkati düşmeyesin. Şu anda Üskübürd'ün Yücebelen Köyü'nün Direğin Tepe, Hışkınot'taki Direğin Tepe mevkiine çıktık. Adem Başgöze kardeşimle beraber. Görüyorsunuz, bakın Yücebelen Köyü orada. İstasyonumuz, çayımız orada. Kızılkale görünüyor bakın orada. Heriş köyü şurada. Köy yolumuz buradan geliyor böyle. Yücebelen köyüne geliyor. Göskecik görünüyor orada. Ağberler. Efendime söyleyeyim. Daha ilerideki boğaz Dezek köyüne ait olan Mancık Boğazı. Geliyor buradan Orta Dağ. Sohmarik Boğazı. Celekor Dağı görüyorsunuz. Efendime söyleyeyim, Neşantaşı görünmüyor. Hırımbarağı görüyorsunuz burada. Yukarı Hırımbarak, aşağı Hırımbarak, Daz. Gelin bakın şu aradaki dağ Koligen Dağı. Değil mi?
Evet, Koligin Dağı.
Koligen Dağı. Onun sağında Vehbi'nin dağını görüyorsunuz. Gel bu tarafa Mehrab'ın Sivri'yi görüyorsunuz. Burada da Avuzi'nin Sivri'yi görüyorsunuz. Hepinize bu güzel rakım kaçtı?
2110.
2110 rakımdan selamlarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.